Değerli arkadaşlar, doğada bulduğumuz taşları keserken, işlerken bazen karşımıza çok güzel e, şekiller çıkabiliyor. İşte bu da çok güzel bir örnek. Bakın taşın e, şekli aynen kobra e, yılanının başı gibi. Şimdi ben burada e, bunu, bakın bu taşın buraları parlatılınca ortaya e, çok değişik bir şey çıktı. Taşın şu arasındaki çatlakları doğal e, çatlaklar. Bunlara baktığınız zaman da şöyle şu açıdan bakıldığında aynı yılan kafası gibi e, bir şekil ortaya çıktı. Şimdi ben bunu buradan şöyle keseceğim şurasını. Şu kısmını şöyle alacağım ve şuraya iki tane göz yapıp buraya göz yapıp e, şurayı da kestiğim zaman da bu taşa e, kobra kafası şeklini verip bunu e, arabanın vitesinde olabilir. Arabanın mesela vitesine e, vites e, tokmağı olur bundan. Veyahut da başka bir şey olur ama e, her ne olursa olsun çok güzel bir e, ender bir şekil olacağı apaçık ortada. Şimdi bunu keselim bakalım. Taşın doğal desenleri aynen yılan kafası gibi oldu gerçekten. Şuraya göz açtık. İki tane göz yaptık. Ağzını yaptık yılanın, burada kestik. Testereyle bir diş açtık oraya. Şunlar da doğal olarak kendileri diş gibi göründü. Şurayı biraz önce tıraşladık zaten. Şöyle. Şimdi buna ne yapacağımı siz tahmin ediyorsunuz aslında. Şu gözlere e, iki tane ateş opali koyacağım. Gerçek ateş opali. Bu gözlere kırmızı olsun. E, ortaya da güzel bir şey çıksın aslında. Bakın işte e, doğada bulduğumuz taşın doğal hali bu. Sadece şuradan biraz aldık, tıraşladık. Yani bu taşın, bakın görüyorsunuz, burası kesilmedi. Yani e, doğal olduğu gibi E, bu taş bu şekilde. Şu üzerini parlattık, işledik işte. Parladı burası. E, ondan sonra şurasını biraz aldık. Yelesini diyelim şöyle. Şuraya bir ağız yaptık. İki tane göz deldik ve buraya da ateş opalini yerleştirdiğimizde bu gerçekten e, şöyle bakıldığında aynen yılan kafası gibi duruyor. Şu şey çok güzel işte. E, şu şekil harika. E, yılan kafası şeklinde yani. Yılanın göz kısmını şunlardan yapacaktım. E, mika. Şu mikalardan kestik. Bunun e, bunu kestim ama bundan sonra vazgeçtim ben. Çünkü plastik olmasın. Orijinal e, doğal olsun istedim. Sonradan e, bunun gözüne ateş opali koymayı. Yılanımızın ağzını makinamızda kestik. Gözlerini de e, matkapla biraz oyabildiğimiz kadar oyduk. Şöyle bir e, görüntü çıktı. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi bir de bunun gözlerine şunlardan e, yapmayı düşündüm. İki tane göz kırmızı olsun diye. Elimde kestiğim malzeme mika. E, bundan iki tane göz yapacaktım. Bu da şeffaf biraz. Yalnız sonradan dedim ki madem e, doğal oldu bu. Bunu da dedim doğal yapalım gözlerini. Gözlerini e, bunlardan yapmayacağım. E, şeyden yapacağım. Ateş opalinden yapacağım. Yani e, yılanımızın gözlerine, şu iki gözüne ateş opali koyacağım. Gözleri de kırmızı olsun. E, en azından yaptığımız işin bir değeri olsun diye düşündüm. E, İnşallah sizler de tahmin ettiğim gibi düşünmüşsünüzdür. Çünkü böyle bir e, şeye, esere ateş opali daha iyi gider gibi geldi bana. Onun haricindeki bir e, şey düşünemiyorum ben. Gözleri de kırmızı olsun. E, yani ondan dolayı mika koymayacağım. Ateş opalinden yapacağım gözlerini. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ateş opalinden e, göz yapacaktık yılanımıza, fakat e, şu karnelyan akikten yılanımıza iki tane göz yapacağız ve bunu bitireceğiz bakalım. Değişik bir şey yapacağız çalışma.
Gözlerimizi yaptık. Biraz sonra e, buraya bunları yapıştıracağız. Güzel oldu. İşte bakın arkadaşlar. Gözlerini de koyduk. Bu taşı böyle yapmak istedim. Güzel de oldu. Değişik bir şey oldu. Ee, doğada bulduğunuz bir taşın, işe yaramaz dediğiniz bir taşın ne halde geldiğini burada hep birlikte gördük. Tam bir e, gerçekten de yılan motifi var şurasında. E, yılan kafası. Gözlerinde yaptık ve güzel oldu. Bu da değişik bir çalışma oldu. E, izlediğiniz için teşekkür ederim değerli arkadaşlar.